Dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Turan ben. Ee, bilindiği üzere her yıl Ocak ayında deyim yerindeyse tepeden tırnağa her şeye e, yeniden değerleme oranıyla bir zam yapılmış oluyor. iki bin yirmi dört Ocak ayından itibaren de araç muayene ücretlerine belli miktarlarda yeniden değerleme oranıyla zam yapıldı. E, yapılan zamlara ilişkin rakamları ekrana yansıtıyorum. E, iki bin yirmi dört yılında e, elimizdeki mevcut aracımızda trafiğe çıkabilmek için mecburen e, TÜVTÜRK istasyonlarında araç muayenesi yaptırmak zorundayız. Ki trafik kanununa göre de bu zorunlu bir husus. Bunun yanında e, aracımıza ayrıca egzoz muayenesi de yaptırılması gerekiyor. Egzoz muayenesini e, farklı anlaşmalı iş yerlerinde yaptırabilirken araç muayenemizi zorunlu olarak TÜVTÜRK istasyonlarında yaptırıyoruz. iki bin yirmi dört yılında e, en çok kullanılan elbette otomobiller. Otomobillere yapılan e, yeni değerleme oranı ile beraber bin sekiz yüz yirmi bir lira para ödeyeceğiz. E, bunun yanında egzoz muayenesi de yaptırsak iki yüz seksen beş lira ayrıca para ödemesi yapmak zorunda kalıyoruz. Araç muayenelerinde e, motosiklet, işte motorlu araçlar ve traktörler için dokuz yüz yirmi sekiz lira öderken e, diğer otobüs, kamyon, e, o tür büyük araçlar için iki bin dört yüz altmış iki lira ödeyeceğiz. Ki bu araçlarımız içerisinde de e, tekrar egzoz muayenesi yaptırılması zorunlu hale getiriliyor. E, bunun yanında ödemelerimizi TÜVTÜRK istasyonlarında nakit veya kredi kartı ile yapabiliyoruz. Ancak kredi kartı ile yaptığımız ödemelerde banka kaynaklı olarak hizmet bedeli tahsis ediliyor. Bu aşamada da ödeyeceğimiz rakamlar elbette artmış olacak. Araç muayenesinde belli periyodik süre var. Bu süreyi de geçtiğimiz zaman biliyorsunuz e, faiz işleniyor. Burada da geçirilen her ay için yüzde beş oranında faiz ödemesi yapmak zorunda kalacağız. iki bin yirmi dört yılında e, yüzde elli sekiz oranında araç muayenelerine bir yeniden derleme oranı yapıldı. Bunu da parantez içerisinde belirteyim. Bununla ilgili yorumları da aşağıdaki yorumlar bölümüne yaparsanız mutlu olurum. Teşekkürler beni dinlediğiniz için.